Herkese Peru'nun başkenti Lima'dan tekrar merhaba. Bugünkü videonun konusu şu. Ee, aslında daha önce seri olarak çektiğim semtleri gezdiğim videolar var. Mesela Magdalena, Magdalena yok da Lince, San Isidro, Miraflores, e, Callao bölgelerini falan çekmiştim. Şimdi bugün kardeşim Umut'un yaşadığı yere gideceğiz. Caraballo'ya gideceğiz. Biraz şehrin merkezinin dışında bir yer. Orada Katuna diye bir market var. Markete gideceğiz. Ondan önce H L P alacağım. Cincuenta, no? Okay. H L P alacağım. Şimdi bu H L P ne? Gaz yani. Onu göster de göreyim şöyle istiyorum. Görülebiliyor mu bilmiyorum. yedi on dokuz yazıyor yanıp sönen. Şöyle gidelim. Bu kardeşimiz yardımcı oluyor bana. Şöyle yedi on dokuz. Yani bir galonu yedi on dokuz. Galonda yaklaşık dört litreye yakın gaz alabiliyorsun. üç seksen civarlarında falan. Bilmiyorum şu anda Türkiye'deki gaz fiyatı ne kadar. İşte öyle bir karşılaştırma da yapabilirsiniz. Bir bundayım. Ee, şöyle bir genel bir atmosferi bir göstereyim. Gesa diye bir benzin istasyonu. Şurada İsa'nın resmi var. Şöyle bayağı büyük de bir yer. Bu kardeşim de bize yardımcı oluyor. Umut'un yanına gideceğim. Diğer fiyatları da görebilirsiniz. H N V dedikleri burada başka bir gaz daha var. Gaz türü daha var. Ee, bir nokta altmış dokuzmuş. Onun litresi bir nokta altmış dokuz. Regular var, premium var. Bizde de var zaten o regular premium. on dört yetmiş dokuz, on beş yetmiş dokuz. Bir de orada şey de var. Dizel de var. Dizel de on dört seksen dokuz. Fakat on beş, on dört o, o rakamlar hep galon olan rakamlar. Kafalar öyle bir karışıklık oluşmasın. Neyse, bugün neyi göreceğiz? Bugün bir e, mercado göreceğiz. Mercado nedir? Bir pazar yeri. Aslında çok farklı bir pazar yeri olduğunu düşünmüyorum. E, diğer bölgelerdeki pazar yerlerinden. Fakat amaç burada şey, semtleri göstermek. Hani buralara gelecek arkadaşlar varsa e, genelde bir ilişki üzerine genel genel olarak genel olarak bir ilişki üzerine Peru'ya geliniyor. E, Caraballo hakkında da genel bir bilgisi olmuş olacak bu arkadaşların. Bu pazar yerini göstermiş olacağız. Bundan sonra pazar yerinde görüşürüz. Şimdiden almış oldum. Şöyle kaç oldu? altı nokta doksan beş galon yazıyor zaten, görüyorsunuz. yedi on dokuzdan aldık. Bakalım devam edeceğiz. Evet. Buluştuk Umut'la. Katuna'ya geldik. Şimdi e, burayı gezdirecek bana. Ben de sizinle paylaşacağım. Caraballo'da bir alışveriş merkezi. Daha doğrusu bir mercado görmüş olacağız. Bakalım neler var içeride. E, değişik bir şeyle karşılaşır mıyız, karşılaşmaz mıyız bilmiyorum yiyecek içecek bölümüyle ilgili. Ama fiyatları karşılaştırabiliriz Türkiye ile. Herhalde burası çok daha ekonomik fiyatlar veriyor tabii, öyle hatırlıyorum ama.
Ekonomik, temiz, bir de en büyük merkadosu buranın.
Bakalım Caraballo'da neler oluyor. Hadi Mercado'ya.
Buradan başlıyoruz.
Tamam.
Bura ee, tavuk, et, yani kasap reyonu gibi bir şey.
Evet, Katuna.
Her yer balıklar var, hepsi var burada.
Ha, balıklar falan var burada.
Günlük geliyor bu arada, bu malzemelerin hepsi günlük geliyor buraya.
Karidesler var.
Ya bu üstü kapalı böyle büyük bir market. Ee, bayağı da büyükmüş ya. Bayağı derinliği var yani.
Abi canım bayağı büyük. Şöyle söyleyeyim, bir beş, altı, yedi, sekiz futbol sahası büyüklüğünde var buranın büyüklüğü.
Vallahi bayağı büyükmüş ha. Burada her şeyi bulabiliyorsunuz. Tereyağı, yağ, işte.
Yani şöyle bunların sosları var.
Şurada şeyler var.
Kuru yemişleri, muru yemişleri de var, evet.
Ceviz, üzüm vesaire onlar da var.
Ya toptan alışveriş yapanlara, ondan sonra şeylere, bu işte sankucherolara, mankucherolara, bak şöyle şeyler var.
Buradan soslar falan var. Causa. En çok sevdikleri şey.
Patates.
Aa, ceviche yapıyorlar. Bak burada. Bak ceviche yapıyorlar.
Bak burada şey yapıyorlar. Şöyle bu da yeni açıldı.
Cipsler mipsler falan. En sevdiğim tavuk görüntüsü. <laughs>
Abi onu hiç söyleme. Ha burada burada bu olay normal yani. Tabii Türkiye'ye göre normal değil ama burada normal. Bak, ördekler var, tavuklar var, kuyu var.
Bir de böyle tavuğun içini göstermek çok önemli. Böyle tavuğu kesiyorlar, içini gösteriyorlar. Temiz ol, yani şey, taze olduğu anlaşılsın diye.
Bu arada tavuk ayaklarını da yiyorlar. Kolajen var diye tavuk ayaklarını da yiyorlar. Bura benim kasap. Gel gidelim. Gel.
Hola, hola, buenos días. ¿Cómo están?
Bienvenido.
¿Qué está vendiendo? Pollo y...
Pollo, milanesa, pedazo, lo que tu milanesa, tu pollito entero, tu ala de pollo que no puede faltar para la brosa.
Ah, resta. Ah. Ok, por, por ejemplo, un kilo de pollo, ¿cuánto es?
Un,
Un kilo de pollo, ¿cuánto es?
un kilo de pollo a bien pesado, diez setenta te lo dejo.
diez setenta.
Pero peso exacto.
Ah, ya no. Eh, entero, todo.
¿Cómo te darán?
Ajá.
Como alrededor de veinticinco, veintisiete soles.
veinticinco soles.
Sí, depende del peso del pollo.
Más o menos ¿cuántos kilos?
dos kilos setecientos, dos kilos y medio, por ahí.
veinticinco soles. Aha. Yani diyor ki yirmi beş kilo, yirmi beş kilo ortalama bir tavuk diyor. Ee, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş soles diyor.
yirmi beş soles.
iki buçuk kilo, iki buçuk, iki yetmiş civarlarında da şey varmış, ağırlığı varmış.
Uzaka tres kilo.
Bütün, bütünlüğü.
tres kilos.
Normalmente un kilo puro diez soles.
Sí, diez soles setenta.
Yani bir, bir kilosu temizlendiği zaman, şu şekilde temizlendiği zaman göğüs veya şeyde o zaman da on sol diyor.
T L olarak doksan lira.
doksan lira.
doksan lira ucuz.
Evet, on lira. Bilmiyorum kaç lira şu anda bizde bir kilo.
Şu anda yüz lira, iki yüz liranın altında tavuk yoktur Türkiye'de.
Aa, bilmiyorum. Fiyatları bilmiyorum. Otro lado es vendiendo carne.
Ha, karne. Karne, çanço.
Öbür tarafta da et satıyorlar. Ha, bakalım o tarafa da.
Gel abi o tarafa da bakalım.
Şimdi oraya da bakalım.
Burada da, burada da abi şöyle bunların Biliyorsun şey yaptıkları var ya, ciğer.
Et fiyatlarına bakalım. Ciğer değil mi bu? Anticucho o.
Anticucho.
Anticucho.
Antikuçun.
Tamam, o zaman bu yürekmiş. Anticucho dediği yürek.
Yani. Ya burada işte hepsi var abi.
Sakatatlar var.
Şöyle bağırsaklar var.
Bu, bu domuz. Ha, bağırsaklar da satıyorlar.
Domuz toynağı var, onu da göster.
Domuz, domuz da satıyorlar ama bu ve Intestino, no? Eso.
Este es mondongo pero importado. Ya es suave, ya es precocido.
Ayça. Tamam. Şey, ee, bağırsak.
Burada abi işte hazır hamburgerleri var. Çançoları var komple.
Evet, bu domuz eti.
Bu da Kuzaka çanço.
Şurada hazır hamburgerler.
Eh, no, de la red.
Res.
Hueso tuco.
Res.
Aha, vaca, no?
Vaca. Dana eti.
Eso es todo. Una consulta. ¿Dónde los peruanos utilizan eso? ¿Para qué?
Eso lo utilizan para el chaufa.
Chaufa.
Sí. Viene directamente de Tarapoto.
Ah. Ah, ese es todo es eh, cerdo?
Cecina, sí.
Todo es cerdo.
Todo es cerdo.
Ah.
Kuşbaşı etler, kıymalar.
Domuzmuş bu. Bunun içerisinde kolay. Şunlar da domuz zaten.
Tabii tabii canım. Bunlar, bunlar da domuz.
Zaten domuzlar biraz açık renkli oluyor.
Sadece şura, şura dana. Şuradan itibaren dana.
Hermano, ¿esa para qué?
O da domuz. O da domuz, öbürü de domuz.
Ese chorizo es de ajo, pero es venezolano, sabor venezolano.
Ha, venezolanos.
Sí.
Ah.
Para aquellos que les gusta hacer parrilla.
¿Cómo pueden? Ha, por parrilla.
Para parrilla.
Ha, o bunu kızartma olarak kullan. Yani şey e, Venezuelalılar şeyde kullanıyorlarmış bunu.
Mangalda.
Mangalda ha. Kelimeleri de karıştırmaya başladım artık ya.
Mangalda.
Ustedes son venezolano, no?
Sí.
Ya, okay. Arkadaşımız da Venezuelalıymış. Hmm. Ha, bunun da fiyatını soralım ya hazır gelmişken. ¿Qué precio de es carne molida, por ejemplo?
dieciséis.
dieciséis. Un kilo dieciséis.
Un kilo dieciséis.
Bir kilosu on yedi solmuş.
veintidós, la picada.
veintidós picado.
Bu yirmi ikiymiş.
treinta.
otuz.
Bu da otuz solmuş. Ama on yedi sol. on yedi sol. Ne kadar ediyor bizde on yedi sol?
on yedi son ne kadar?
dokuzla çarpsan
doksan. yedi daha
yüz, yüz civarlarında mı? yüz yirmi, yüz olur mu ya?
yüz yetmiş.
yirmi olsa dokuzla çarpsan yüz seksen eder.
yüz yetmiş falan.
Pahalı mı oluyor?
Yo, ucuz.
Türkiye'de kaç lira kıyma?
dört yüz.
O zaman ucuz.
üç yüz veya dört yüz olması lazım. Abi normal on beş liraya simit satıyorlar, ona göre hesap.
Entiendo. Tamam, böyle devam edelim.
Tamam, buradan devam ediyoruz.
Hermano, muchas gracias. Hasta luego. Cuídense.
Ciao, cuídate.
Böyle mi gidiyoruz? Böyle mi?
Buradan buradan.
Ha.
Buradan orayı devamlaydık, böyle döneceğiz.
Kardeşimiz Venezuelalıymış. Böyle fiyatlardan da bilgidar olmuş olduk. Tavuk ve
Biraz aşağıda
domuzun fiyatını sormadım. Hiç yani onu hiç haber.
domuz etten biraz daha pahalı. Bak kuyuyu göster.
Aha, kuyi. Bayılıyorlar kuyi.
Cuy. Yani buranın Gine domuzu dedikleri, bunu kızartıp yiyorlar. Hiç denemedim.
Fare. Fare.
<laughs> Hiç denemedim, bilemiyorum. Fikrim de yok yani bu konuyla ilgili.
Bak patates ayakları da şöyle kesiyorlar.
Ha evet, ayakları da öyle temizliyorlar, evet. Enteresan değil mi? Tırnaklarını tırnaklarını ayırıyorlar. Şey olarak yiyorlar. Meyveler var burada. Çok güzel. Çok değişik meyveler de var mesela.
Sebzeleri
Şunun ismini bilmiyorum, hatırlayamıyorum ismini.
onu sıyırıyorsun, içinden çekirdeğin dışını emiyorsun.
İçinde değil mi? Kızartılmış muz var. Bir dakika abi çekil. Kızartılmış mı? Bunlar kızartma muzu. Yemeklerde kızartma olarak yiyorlar. Bu da bizim normal yediğimiz muzlar. Granada var. Meyveler.
Ya elmalar melmalar pahalı. Bak buradan da ben alışveriş yapıyorum. Sebze alışverişini de buradan yapıyorum.
Hola, buenos dias. Soğan var, soğan. Soğanın da kilosuna bakalım. Bir kilo soğan iki solmuş. Hola, buenos dias.
Yani dört sekiz.
Yani bir kilo soğan iki liraymış.
sekiz soles.
Kırmızı soğan iki buçuk değil mi? iki buçuk yazıyor.
iki buçuk.
Limon var.
dokuz soles.
Ya me han venido mostrando los dientes.
Aa, ha, di, di, dişlerini gösteriyor. Yeni yapmış dişlerini. Mutluymuş.
Çok güzel flüt çalıyor.
İki buçuk solde limonmuş.
Pues el casero siempre viene aquí.
Aha.
Hı.
<laughs> Domates de üç sol diyor. Yani siz bunların hepsini dokuz dokuz yirmi arasında bir T L ile çarpabilirsiniz.
Bak.
Şu mor mısır yenmiyor. Bunun bir şey var.
Chicha morada.
Chicha morada diye bir şey var. Onunla içiyorlar. Bunun ismi neydi ya?
Meyve.
Mara, mara, ¿cómo se llama?
Yuzaka maracuya.
Maracuya, no? Evet, bu, bu, bunun meyve suyunu yapıyorlar marakuya'nın.
Maracuya.
Ahora, ¿qué van a llevar?
¿Cómo, cómo? ¿Cómo?
¿Qué van a llevar? ¿Tomatito?
¿Qué?
¿Pollita blanca?
No, hoy día nada postre.
Sí, solo, solo queremos probarlo.
No, hoy día nada. Yuzaka todo.
Mira, kurkuma dediği, kiyon dediği bize ee, bunun adı neydi ya?
YouTube. YouTube, sí, YouTube. Amigo turco, sí.
<laughs> Kafa durdu. Zencefil, zencefil.
Sí.
¿Qué precio es? ¿Qué precio es? Kiyon.
Diez el kilo.
Diez. On kilo diez. Bir kilosu on solmuş.
Deli gibi ondan yiyorlar abi.
Ama gerçekten çok iyi yani. Hem tadı da çok iyi hem sulu.
Ya taze. Kuru kuru kiyon şey yapmıyor.
Taze. O zaman devam.
Devam abi.
Gracias. Ciao.
Ciao, cuídate.
Burada Türkiye'de de var, yurt dışından geliyor. İşte avokadolar farklı farklı fiyatlarda, farklı farklı modellerde. Çok güzel. Yani buranın gerçekten çok sulu ve patatesler abi.
Patatesleri göster.
Evet. Dünyanın patates çeşitliliği en geniş olan ülkesindeyiz. Peru. Bunların hepsi patates abi. Bizde bir tane patates vardır. Burada patateslerin renkleri farklı, tadları farklı, kullanış yerleri farklı. Kızartma patatesi var. Yemekte kullandıkları ayrı patates var.
Aynen.
Arambulu, bunu biliyorum.
Ondan var.
Arandon, Arandono'ymuş. Arambulu değilmiş, Arandono'ymuş. İsimlerini karıştırıyorum bazen.
Buradan da sebzelerimi alıyorum.
Burada da evet. Göbek salata var. Aslında her şey var. Türkiye'de bildiğimiz her şeyi bulabiliyoruz aslında burada.
Var var, burada var, hepsi var.
Mesela şu sapaya çok enteresan. O da patates türü ama yemekte kullanılıyor.
Abi Mert'e hatırlatacağım burada sana. Buna kök demişti.
O şeye kök dedi.
Bu.
Yuka yuka. Yuka'ya dedi. Şuna şuna.
Yuka.
Şuna abi şuna.
Nerede yuka?
Şu şu şu. Yuka şu abi. Şu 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 abi. Ağaç dedi bana.
Ağaç kökü dedim.
Ağaç değil abi. O patates bir, bir patates türü.
Ama yediği o değildi biliyorsun değil mi?
Ama işte onun kabuğunu çıkartıp kızarttıkları zaman
Yediği buydu. Buydu yediği.
geldiğinde sorarız. Ben öbürünü de hatırlıyorum.
Ha. Durum bu. Çok çeşitli meyveler var.
Mesela papaya var. Papaya bu çok güzel bir meyve. Kavun da var burada da rakıyla güzel oluyor. <laughs> Lukma bu bunun bunun dondurması çok iyi.
Oluyor. Sarı kavun çok güzel oluyor. Mamey var bak, şöyle değişik bir meyve.
Onu bilmiyorum. Hiç tadına bakmadım.
Ekşi.
Değişik başka.
Burada patatesçiler ve sebzeciler işte. Ondan sonra patatesçiler ve sebzeciler böyle devam ediyor. Burada. Bura biraz pahalı.
Şu ejder, ejder meyvesi miydi?
Ejder meyvesi.
Şu tuna, şu ejder meyvesi şuydu değil mi?
Buna bu Hint inciri, bizim Türkiye'deki Hint inciri, o da ejder meyvesi. Bir de onun değişik renklisi var, beyaz renklisi.
Çok güzelmiş şunun rengi ya.
Ya ay, ondan yiyorsun, bir de beyaz renklisi var. O beyaz renklisi de ishal yapıyor. Bak bir de şöyle bir meyve var.
Bunun adı neydi?
Çarkı felek meyvesi diyorlar Türkiye'de. Bunu kaşıkla kırıyorsun, içini açıyorsun jöle gibi.
Ya bunun adı neydi ya? Señora, pardon, ¿cómo se llama eso?
Granadilla.
Granadilla.
He, çarkı felek işte.
Tamam, Granadilla. Tamam, Granadilla. Sí, sí, sí. Lo, sa, olvidemos su nombre. Granadilla.
Burada burada komple
Bu da bizim ufaklık dolaşıyor buralarda. Hola, buenos días. <laughs> İsyanda.
burada komple patatesçiler.
<laughs> Karpuz var. Yani her türlü meyveyi bulabilirsin. Böyle patatesliler abi.
Yani.
Hep farklı farklı fiyatlarda patates.
Önceden buradan patates alıyordum bak.
Bak iki buçuk, iki buçuk, iki.
Hola, ¿cómo está? Şimdi Chillón'dan alıyorum artık.
Hola. İki buçuk var, iki var. Çok farklı farklı. Mesela Amarillo bu kızartma patatesi hangisiydi? Amarillo değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Amarillo, sí. Ama yok, bu bizim amarillo dediğimiz peruana amarillo, sí.
¿Cuál es para?
Peruana amarillo.
Amarilla peruana.
Sí.
Okey.
No, bu kızartma patates değil. Unica.
Única. La única para
Ha şu patates.
Unica o.
Ha.
Bizim sarı patatese benziyor.
Kamote var. O kamote'de de şeyde kullanıyorlar.
Yeme.
Ceviche'nin içerisinde.
Ha, ceviche'de kullanıyorlar.
Dulce.
Está bien, ¿ves?
Bak bunlar da bu içini, iç, şeyin içine bakar mısınız? Portakal rengi.
Bizim sarı patates bu.
Portakal rengi.
Papa amarillo sí.
Ahí otra María. María ambos se llama.
Sí. Bak bizim pa- sarı patates bu.
Ha. Ama çok küçük o ya.
Çok, bizim sarı patates bu. Bak bu mor. İçi mor bunun da.
Bu da çok enteresanmış bu patates.
Bunun içi beyaz, bunun içi mor.
Este es el famoso camote Jonathan.
Camote Jonathan.
Jonah.
Jonathan. Bir de ismi de var. Camote Jonathan.
<laughs>
¿Cuál es para utilizando ceviche? Eso o eso?
Ceviche, más dulce de acá, la morada norteña.
Aa bu.
Dulce olan bu. Tatlı.
Aa, ceviche'nin içinde kullanıyorlar. Renkli zaten. Ya gracias hermano.
Bura bu kadar abi. Bir reyon.
Evet, bu taraf böyle. Şimdi öbür tarafa doğru dönelim. Sen bana şey göstermiştin. Bir de burada döner satan bir adam vardı galiba ya.
Dur onu da göstereceğim.
Aa, pastane varmış.
Burada bizim meyveci. Meyveyi de buradan alıyoruz taze taze.
Evet, meyve.
Kötü olan meyve bak o daha deminki granadilla'nın daha değil. Orijinali bu renk. O hamıydı.
yedi solmuş. Hah, Granadilla yazıyor zaten.
Bu ham olmayanı.
yedi sol.
Ham olmayanı bu.
İçinde bunun beyaz böyle sümüksü böyle bir meyve ama güzel yani, tadı güzel.
Ya şöyle narın siyah çekirdeklisini ve jelatinlisini düşün.
Nal şey. Ama sümüksü bir tadı şey var, dokusu var ama güzel.
Dönerci orada bak.
Ha, dönerci de var. Burada böyle bir pastane var.
Pastane ekmek satan. İnşallah güvenlik bir şey demez.
Şşş, çıkı, şimdi, şimdi bir dakika kapatırız. Nerede güvenlik?
Güvenlik burada yok şu anda. Orada dönerci bak.
Aa, döner satıyor.
Dönerci orada. O tarafa gitmeyeceğiz zaten.
O taraf dönerci, o taraftan.
Buradan devam edeceğiz.
Aa, bu iddia bahisi de var.
İddia oynayacağız bugün.
<laughs> Aa, bugün Avrupa Kupası maçlarım var.
O, oynayacağız işte.
Harun bir şeyler diyordu.
Harun yazdı işte. Harun söyledi, oynayacağız. Bura abi çocuk eşyaları satan. Tamam mı? Yani şu bölge çocuk eşyası, elbise.
Elbiseler, kıyafetler var.
Biliyorsun bunlar on beş yaşında kız çocuklarına güzel elbiseler giydiriyor, dışarı çıkartıp gezdiriyor.
Ha, on beş, evet, quinceañera dedikleri bir şey var.
Ha.
on beş yaş etkinliği.
Onda gezdiriyorlar. Bura, bu taraf e, naylon, gazoz, işte adını sen getir.
Çok.
Şey malzemeleri satan yerler işte ya. Evdeki ihtiyaç olan malzemeler, tuvalet kağıdı. Onları satan yer. Arabaya, benim arabaya gazoz aldığım yere götürüyorum. Gel. Gördün mü? Gördün mü?
Gazoz. Ha.
Bura bizim toptancı gazoz.
Yumurta.
Gel abi. Gir.
Gazoz.
Bura benim çikolatacı.
Hola, hola. Buenos dias. Yılbaşı geliyor diye Navidad. Böyle böyle süslüyorlar paketleri.
Gel abi gel.
Böyle hola, buenos dias, ¿cómo están?
Bura doğum günü malzemesi. Gazoz, gofret,
Bienvenidos a Golosina.
Ya, gracias.
çikolata, yoğurt, cips. Ne varsa hepsini toptan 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 satıyor.
Cipsler de var.
Bak şöyle.
Toptancı.
Yo creo.
Si, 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 es turco, turco, si, si.
Ah, Türk markası.
Anı, Türk markası biliyorum, çikolata. Anı.
Yani.
Es bueno, muchos diferentes sabores tiene.
Burada her türlü yiyecek, içecek bulmak mümkün.
Evet, böyle şöyle değişik bir şey, hani şu Arcon Kolombiya markası.
Çikolatalar, gofretler toptan gelip alabiliyorsunuz buradan. Aldı.
Hoy día?
Bir de şöyle Mustafa diye bir şey var. Çok komik. <laughs> İsmi Mustafa.
Turco.
<laughs> Çok komik ya.
Non vende Turco.
Pero es productos peruano, no Mustafa? Pro, <laughs> Şöyle bak, şu anı işte Türk markası.
Abi bak şu var. Şu. Onu geç abi ya. Onu biliyorlardır. Gel gel.
Farklı farklı çikolatalar, tatlar var içerisinde.
Olay bu. Olay bu. Rahat abi bir kilo bu.
Turon değil mi ya? Turon. Ben, ben sevmiyorum Turon'u ya.
Turon abi.
Beni açmıyor.
Oo, bu şu, şu, şu çok güzel bonbonlusu, ben hayvan gibi yiyorum abi. Aldım mıydı bir paket? Dayanamıyorum abi. Deli gibi yiyorum yani.
Ok. Señor, una consulta sobre mi hermano, sobre mi hermano.
Esta es turco, ve.
Sí, sí, sí. Ah, Elvan, sí. Ben me gusta. Bunu çok seviyorum. Elvan'ı şeyden aldınız değil mi?
Ya sen de işte şeyde Abankay'dan.
Tamam. ¿Qué piensa sobre mi hermano? ¿Qué tipo cliente para usted?
Ah, una, una buena persona.
Buena buena persona.
Mm. Es bien amiguero.
Nasıl diyorum benim kardeşim iyi mi dedim. İyi bir
Mm, Bien amiguero, bien, bien alegre.
arkadaş canlısı ve mutlu diyor.
Bak şöyle bir olay var. Burada benim çalıştığım bütün abi dükkanların hepsi gelip ben tezgahı açtığım zaman hem yemek yedi hem de destek oldular.
Aa, iyiymiş.
Bu da destek oldu. Biraz sonra gideceğimizde bu sebzeci kız da. Geldiler, benim tezgaha geldiler üçü de.
Aa, enteresan.
Ayrı ayrı.
Evet evet güzelmiş, güzel.
Yani.
Okay.
Durum o.
Okay, vamos a encontrar un chica para él.
Tıt.
<laughs> Ya está casado ya.
Öyle mi? Aa, aa, ella casado? Aa, no, no tengo idea, lo siento. Bizim kardeşimize bir kız bulalım dedi de evli o evli falan diyorlar. <laughs>
E, işimi tanıyorlar canım, biliyorlar.
Onun için diyorum takıldım, merak ettim ne diyecekler diye.
Ha. Carolina'yla falan geliyoruz buraya.
<laughs> Okay, okay, vamos. Muchas gracias. Hasta luego. Cuídense.
Ciao, cuídate.
Ciao. Şimdi bu genelde Türkiye'den geldiğimiz, yani yurt dışına çıkanların genelde yaşadığı en büyük iki sıkıntıdan bir tanesi, eğer kahvaltı kültürü varsa peynir ve zeytin, değil mi? En çok bunlar sorunlu. Bunlar et ürünleri. Bunlar genelde domuz zaten de.
Tavuk da var.
Bölgede bölgede zeytin bolca var arkadaşlar. Yani zeytinle ilgili bir sorun yok. Yeşil zeytin de var. Bakın şeyli e, bizim de içinde domates parçası olan zeytin de var.
Şu Hatay zeytini. Hatay'daki o küçük zeytinler var, ondan bu.
Ha, ben bilmiyorum böyle bir zeytin varmış. Yeşil zeytin var. Çekirdekli ve çekirdeksiz olarak. Siyah zeytin de farklı farklı ölçüleri var. Yani dolayısıyla zeytin ve peynirle ilgili sorun yok. Aslında sosisle de ilgili bir sorun yok. Ama burada mesela salam yok. Ee, ya, yani jambon diye satılıyor.
Salamlar hep domuz mu?
Onlar da etten yok mesela. Ya hindi var ya tavuk var ya da dediği gibi Umut'un e, domuzdan var. Şimdi şu tarafa doğru gidelim.
Yani peynir çeşitliliği çok.
Beyaz peynir. Peynir var ama peynirler ben bilmiyorum. Ben pek sevmiyorum peynirlerini.
Tırt. Peynirler tırt.
Taze olduğu için yani şey bekletilmiş peynir yok. Daha doğrusu pastörize olan hani o bizim şu mesela alınmış bir peynir. Yani yiyorsun böyle gırç gırç ağzında bir tat bırakıyor. Hoşuma gitmiyor yani o. Bu tarafta mesela sütler var. Mısır unları falan var.
Bu mısır unları.
Bunlar arepe marepe falan ekmek yaptıkları için çok kullanıyorlar. Mısır unu da var ülkede. Şu aşağısı peynir, mozzarellalar falan var.
Sütler bak böyle.
Poşet, torba, torbada süt tozu olarak da satılıyor.
Süt tozu.
Süt olarak da satılıyor böyle torbada. Mesela çikolatalı süt mesela.
Sütler de şöyle işte şeyde.
Şöyle poşette var. Bunun aynısının orijinali de var.
Şunda da var. Şunlarda da var.
Evet. Küçük lata diyorlar onlar. Latalarda da var. Evet. O zaman burayı ha, devam edelim. Buradan bir şey yok. Devam edelim o zaman biz.
Yani.
Devam. Öbür tarafa doğru gidecektik. Öbür tarafa doğru gidelim. Şu tarafta unlar falan satılıyor.
Onları oraya girdik ya biraz önce.
Onlar yağ. Evet evet. Şu kapına gir.
Araba burada.
Arabada orada. Tamam. Devam edelim. Şu tarafa doğru devam edelim.
Şuradan girelim abi.
Şöyle içeri girelim bakalım değişik bir şey varsa devam edeceğim.
Neymiş abi?
Mesela bir baharatçı var. Şöyle her çeşit baharat var. Bize de böyle mercimek, kırmızı mercimek yok, yeşil mercimek var. Bulursunuz.
Siyah fasulye var.
Siyah fasulye var. Unlar var.
Ora komple un.
Evet, çok güzel ya burası. Burası iyiymiş. Bu da çok. Bu acaba şey mi? Ee, neydi bunun ismi?
Señora.
Bu neydi ya? A ¿Cómo se llama esa?
Chulio.
Chulio. Ha, Chunio'ymuş. Ha, hiç ne işe yarar hiçbir fikrim yok. İlk defa diyorum Chunio diye bir şey. Aa, Chunio bir dakika ya. Onun tozu var ya.
Ne abi bu?
Chunio. Señora, tiene es polvo también, no? Para, para pudding, para, no? Mazamorra, no? Tamam, okey. Bunun abi şey var. Yoğunlaştırır için bizde ne vardı mesela? E mesela puding, puding yapmazsın da aşure yapıyorsun, içerisine şey atarız. Mısır nişastası. Yoğunlaşsın diye.
Katı olsun diye.
Evet evet. Onun sıvısı var. Şey tozu, toz hali var şöyle. Chunio, tamam hatırladım. Chunio, si, si. Onu kullanıyorlar ama bunu bunu niye kullanıyorlar bilmiyorum.
Şunu da göster abi bak, İspanyol fasulyesi.
İspanyol fasulyesiymiş.
İspanyol fasulyesi bak.
Nohut da var.
Şöyle şöyle var.
Tarçın.
Tarçın abi zaten tarçın deli gibi. Burada doğum günü malzemeleri var işte.
Devam edelim.
Süslemeler, yeni yıl süslemeleri. Değişik değişik baharatçılar.
Bu arada içeriden <laughs> içeride Metallica çalıyor abi. Unforgiven çalıyor. <laughs>
Evet. Öyle. Burada işte sağlıklı ürün satan, yoğurt satan yerler. Ha bak yoğurtlar da sütler de böyle. Onu da bir göster. Sütler, yoğurtlar böyle.
Ha evet, böyle kutuda da satıyorlar e, sütleri.
Şişede yok.
Şişede evet.
Plastik şişe veya şişede yok. Süt.
Süt
Baharatçılar böyle. Hola buenas.
burada devam ediyor. Ola yumurtalar.
Catuna'da rock, rock festivali varmış, haberimiz yokmuş. <laughs>
Bura,
Böyle gidiyor.
bura böyle gidiyor abi.
Kapatalım burada. Evet, genel olarak e, Catuna'yı göstermiş olduk Umut'la beraber. Carabayllo'dayız. Katuna diye bir marketteyiz. Fiyatları da görmüş oldunuz. Ee, hani buralardaki yaşamı da biraz kafanızda canlandırmış, şekillendirmiş oldunuz.
Şey abi bak şu ileriyi de göster istiyorsan. Burada da abi e, sirk geliyor şurada.
Sirk mi?
Evet, sirk de geliyor bak karşıya.
Şu, ha, oraya sirk de geliyormuş.
Sirk de geliyor. Gündüzleri de abi işte veya akşamlarda çocukların oynayabileceği Luna Park tarzında.
Ha, oyun alanları yapmışlar yani.
Aynen oyun alanları. Üst katını da şimdi aktif duruma getireceklermiş.
Şöyle sok bir de yolu gösterelim. Yani çok böyle
Bu taraf, bu taraf Trapiche, bu taraf Trapiche, bu tarafta Universitaria Carabayllo ise Luciana bizim evin o taraflara doğru gidiyor.
bu taraf bu tarafta Trapichine dedi.
Girişi de burası. Trapiche, Los Olivos, şimdi Plaza Norte o tarafa giden yol. Ha otobüse çek. Hangi otobüse geleceklerini de görsünler.
<laughs> Plazanın ortadan gelecekseniz bu otobüs buradan geçiyormuş.
Ha, bin dört yüz on bir, Ruta bin dört yüz on bire bindiğiniz zaman direktman önünde indirir.
O zaman şuradan şöyle fotoğrafı alalım, kapatalım.
Burada var, gel abi şuradan alalım.
O zaman herkese Catuna'dan selamlar, sevgiler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, bir başka videoda da buluşuruz.
Gel abi.
Dikkat edin kendinize.